Kadınlar neden bazı erkeklere çöp gibi davranırken, aynı kadınlar umutsuzca diğer erkekleri kovalıyorlar? Bu videoda size öğreteceklerim flört hayatınızın ve ilişkinizin geri kalanında size yardımcı olacak. Bu yüzden benimle kalın ve söyleyeceklerime odaklanın, videoyu atlamanız umurumda değil. Ama atlamazsanız kavramın tamamını anlayın. O zaman bu videoyu izlemenin amacı nedir hiç merak ettiniz mi? Kadınlar neden bazı erkeklere çöp gibi davranırken, aynı kadınlar umutsuzca diğer erkekleri kovalıyorlar? Eğer cevabın sadece para veya vücut şekliyle ilgili olduğunu düşünüyorsanız, aslında yanılıyorsunuz. Dışarıda tek bir randevu bile alamayan pek çok yakışıklı erkek var ve kadınlar tarafından yalnızca paraları için kullanılan pek çok zengin erkek var. Bu yüzden gerçek sır da bu. Cevap basit. Yüksek değere sahip erkekler kadınları nasıl görmezden geleceklerini biliyorlar. Gerçek erkeklerin çoğunluğu basit insanlardır ve bir kadının kendileriyle konuşmasını sağlamak için çaresizdirler. Yüksek değere sahip erkekler tam tersidir. Bu erkekler kadınları nasıl görmezden geleceklerini tam olarak bilirler. Ve bu onları delirtir. Dikkatli dinleyin. Eğer bir kadını görmezden gelirseniz, onun güvenini kazanırsınız. Ben kadınlar ilgiye ihtiyaç duyarlar ve onlara ilgi göstermeyi bırakırsanız, diğer erkeklerin çoğundan hemen öne çıkarsınız, ancak bunu nasıl yapacağınızı bilmeniz gerekir. Bunun arkasında kadınları nasıl doğru bir şekilde görmezden gelebileceğinizin bir psikolojisi vardır ve bu videonun sonunda öğreneceksiniz. Tam olarak bunu kendiniz nasıl uygulayacağınız, buna hazır mısınız? Şimdi yüksek değere sahip erkeklerin kadınları görmezden gelmesinin sekiz nedenini ele alıyoruz. bir numara. Bir kadını görmezden gelmeyi düşünmeden önce cesur olun. İlk önce onlara bir erkek pasifliği gibi yaklaşabilmeniz gerekir. Erkeğin yolu kadının yoludur. Değerli erkekler hayattan istediklerini alırlar. Arkalarına yaslanmazlar ve bir şeylerin olmasını ummazlar. Servetin cesurlardan yana olduğunu hatırlayın. Yüksek değere sahip erkekler almaya cesaret edenler için büyük ödüller olduğunu anlarlar. Riskler onu bekleyen bir kadına yaklaşmaktan korkmayın ve pasif olmak kaybedenler içindir, unutmayın. Reddedilme ve başarısızlıkla yüzleşmek, hiç denememenin pişmanlığıyla yaşamaktan daha iyidir. Kaçırılan fırsatları değerlendirmek için zamanı geri çevirin. Bir kadın telefonunu açtığında, sosyal medyadan basit erkeklerden sayısız bildirim alır. Ona bedava ilgi göstermek ister. Bu onun egosunu şişirir. Daha dişlerini bile fırçalamadan yüksek değerli bir erkeği hatırlayın. Bedava ilgi göstermez, bir kadınla tanışabilir ve bir bağlantı kıvılcımı yaratmak için kendini ona tanıtabilir. Ancak bundan sonra serbest ilgiyi durdurur.
Artık kendisini kızın radarına koyar. Ama ona sanki özel bir şey değilmiş gibi davranır. Anahtar budur. Bu davranış kadının kafasını karıştıracak ve neden diğer erkekler gibi sürekli onu kovalamadığını sorarak düşünür. Korkusuz zihniyeti kendi değerinizi tanımak ve beslemek çok önemlidir. Kendinizi her açıdan geliştirerek başlayın. Hayatın ve yakında herhangi bir kadından korkmak veya aşırı etkilenmek zor olacak. Unutma, dört numaralı en büyük varlığın sensin. Kötü davranışları ödüllendiren ödülü durdurun. Bu sonraki bölümde kötü davranışları ödüllendirmeme, yüksek değer kavramına değineceğiz. Erkekler, önemsiz anlaşmazlıklar ve çatışmalar ağına yakalanmamanın önemini anlarlar. Eğer bir kadın sürekli olarak sizinle mantıksız kavgalara girişmek için nedenler buluyorsa, tuzaktan kaçınmak en iyisidir. Bu genellikle size karşı saygı ve takdir eksikliğin göstergesidir ve bir sinyaldir. Böyle yaparak mesafe koymanız gerektiğini, bu gibi durumlarda ilk önce dışarı çıkmasına izin verilmeyeceğine dair açık bir mesaj göndermeniz, yanlış adım attığını kabul edene ve özür dileyene kadar ona her zamanki özen ve ilginizi göstermekten kaçınmanız, aşırı duygusal veya tepkisel davranmaktan kaçınmanız gerekir. Çünkü bu sizi zayıf gösterebilir, kadınların zayıflıktan hoşlanmadığını unutmayın. Bunun yerine nasıl tepki vereceğinizden emin değilseniz, sessizliği tercih edin ve metanetli bir tavır sergileyin. Konuşmayı seçerseniz, kısa ve öz ölçülü olun, sessizlik çoğu zaman gereksiz kelimelerden daha etkili olabilir. Ve kısa ve öz bu strateji, durumun kontrolünü yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Yüksek değere sahip bir adam olarak, geri adım atmamanın ve kötü davranışları ödüllendirmemenin çok önemli olduğunu unutmayın. Bu sadece ilişkinizin gidişatını belirlemekle kalmaz, aynı zamanda gücünüzü ve kararlılığınızı göstererek çekiciliğinizi de artırır. Gücüyle meşgul yüksek değere sahip bir adamın kendi büyük hedefleri vardır ve bunları başarmaya kararlıdır. Böyle bir adam o kadar odaklanmış ve azimlidir ki, anlamsız flörtlere ya da içi boş ilişkilere zamanı yok. Enerjisini bir hayat kurmaya harcar, gurur duyabilir. Öylece oturup Fortune'un kapısını çalmasını beklemez. Bunun yerine dizginleri eline alır ve işleri gerçekleştirir. Proaktif üretkendir ve her gün kadınlara ilgi gösteren ortalama, Ali'den Veli'den farklı olarak işe çalışır ve fiziğinize dikkat eder. Puzzle resminin bir parçası, bu metafor bir kadını kazanmak bir savaş gibidir ve kazanmak için silahlara ihtiyacınız var. Gücünüz baştan çıkarma silahınızdır, zengin bir hayat, fit bir vücut ve hoş bir görünüm bunların bir parçasıdır. Senin için kanalımız ilginizi nasıl artıracağınıza dair tavsiyelerle doludur, ondan ilham almaktan çekinmeyin. Bağımsızlık sanatıdır, yalnız kalmayı öğrenin. Bu sonraki bölümde bağımsızlığın ve kendine güvenmenin önemini keşfedeceğiz.
Zaten yüksek değere sahip erkekler yalnız kalmaktan korkmuyorlar, yalnızlığa değer veriyorlar. Bunu iç gözlem ve kişisel gelişim zamanı olarak kullanıyorlar. Öz değerlerinin ilişki durumlarına bağlı olmadığını ve bir kadına ihtiyaç duymadıklarını anlıyorlar. Varlıklarını doğrulamak için kendi içlerinde tamdırlar ve bu bütünlüğü yayarlar. İnanılmaz derecede çekici olan bu güven, bu yüksek değere sahip erkeklerin arkadaşlık istemediği veya arkadaşlıktan hoşlanmadığı anlamına gelmez. Ama bir kadın istemekle bir kadına ihtiyaç duymak arasındaki farkı anlarlar. Kadın, onlar hayatlarını tamamlayan değil, tamamlayan bir kadın isterler. İlişkilerinde seçicidirler, sadece kendi yüksek standartlarını karşılayanları seçerler. Bu yüzden beyler kendi arkadaşlığını sevmeyi öğrenir, kendinizle barışık olmayı öğrenin, bağımsız olmayı öğrenin, yol budur yüksek değere sahip bir erkek olmak için. Açık sözlülüğü ve kesinliği benimseyin. Bu segmentte doğrudan ve kesin olmanın önemini tartışıyoruz. Yüksek değere sahip erkekler bir kadınla etkileşimde bulunurken açık iletişimin değerini anlar, belirsiz ifadelerden kaçının ve adilmiş gibi davranmayın, başka bir arkadaş mesajlarınızda aşırı emoji veya anlamsız dil kullanmaktan kaçının, kendiniz olun, ancak erkeksi enerjinizi somutlaştırmayı unutmayın. Yüksek değere sahip bir adam kısa ve nettir, önemsiz konuları tartışarak zaman kaybetmeye gerek yoktur. İdolü aptallarla geveze bırakın her zaman, bunun daha iyi olduğunu unutmayın. Reddedilmeyle yüzleşip yoluna devam etmek, sana değer vermeyen bir kadınla savaşarak zamanını boşa harcamak, bir kadın yüksek değere sahip bir erkekle oyun oynamaya çalıştığında görmezden gelinir veya gölgede bırakılır. Bu onun yanında olması gerektiğine dair açık bir mesaj verir. Çevresindeki en iyi davranış ve aynı zamanda birçok erkeğin değerli zamanını çökmeye ve yanmaya mahkum olan toksik ilişkilere sıkışıp kalarak boşa harcaması durumunda onun yerini alabileceğinin de sinyalini verir. Kendinizin bu tuzağa düşmesine izin vermeyin. Arkadaş seçiminde anlayışlı olun ve donmayın. Bu videoyu sekiz numaralı tavsiyeyle bitirelim. Onun için planlarınızı değiştirmeyin. Yüksek değeri olan erkekler zamanlarının önemini anlarlar. Kendi hayatları iş ile doludur, hobiler, arkadaşlar ve hedefler. Sırf çekici bir kadınla buluşmak için önceki taahhütlerini iptal etmeyin. Evet, bu kadar uzlaşmacı olmak kulağa hoş gelebilir ama bunu yaparak ona diğer tüm görevlerinizden önce geldiğini gösteriyorsunuz. Ona gerçekten farkında bile olmadan aşırı önem veriyorsunuz onu tanıdığında, ilgi çekici bir erkeğin kendine ait bir hayatı olduğunu ve sosyal hayatının sadece kadınların etrafında dönmediğini hatırla, zamanının değerli olduğunu ve kolayca verilmediğini anladığında, bunu kazanmak için daha çok çalışması gerektiğinin bir işareti olarak algılayacaktır.
Dikkatinizi ona verin, istediğiniz zaman boşum demek yerine ona bildirin, oldukça meşgulüm. Ama sizinle buluşmak için bir an bulmaya çalışacağım. Bu yanıt sadece kulağa daha ilgi çekici gelmiyor, aynı zamanda yüksek değerinizi de yansıtıyor. Kendinizi bu kadar kolay erişilebilir kılmayın, zamanınızın değerli olduğunu ve eğer hayatınızın bir parçası olmak istiyorsa, zamanın asla geri alamayacağımız bir kaynak olduğuna saygı duyması gerektiğini ona anlamasını sağlayın. Bu yüzden onu akıllıca harcayın. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşmanız için bu kanal, Maxi Kupası, hayatınızda ilerlemenize yardımcı olacak ister ilişkilerde, ister kariyer sorunlarınız olsun endişelenmeyin. Çünkü benim işim, size hayatınızın her alanında yardımcı olmak. Abone ol düğmesine basın ve bildirim zilini açın. Böylece yeni videolardan haberdar olursunuz. Birlikte büyüyelim ve gelişelim. Bir dahaki sefere kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler.